Herkese merhaba. Bugün iki bin yirmi dört model Mercedes G L C Coupe araçla yola çıkacağım. Kısa bir tanıtım videosu çekeyim istedim. Aracı alalı bir hafta oldu. Bir haftalık deneyimlerimi aktarmak istiyorum. Bir de gece videosu çekeceğim. Gece ambiyans daha güzel oluyor biliyorsunuz. Aracı alalı bir üç yüz elli kilometre sürmüşüz. Kalan menzilimiz de yine üç yüz elli civarı. yedi yüz kilometre gideceğini söylüyor. Bugün Ankara çok soğuk. Koltuklar falan buz gibiydi. Koltuk ısıtmayı açtık. Araç en dolu paket. Koltuk ısıtma, soğutma, Burmester, heat up, sonra Energizing Comfort paket, masajlı koltuklar, kokulandırma sistemi. Şuradan görüyorsunuz. Rahatlatıcı masajlar, Energizing paket. Ondan sonra eee, kokulandırma sistemi var yine arabada. Şuradan da parfüm şişesini gösterebilirim. Dört bölge klimamız da var. Şuradan da görüyorsunuz ikinci koltuk sırasını. Araçta olabilecek bütün opsiyonları eklettik. Ee, bir haftalık deneyim olarak da oldukça memnunuz araçtan. Yol tutuşu, sessizliği gayet iyi. <clears throat> Performans olarak tabi istediğimiz seviyede değil. Ona da yapacak bir şey yok. Zaten Mercedes'teki bütün, e, motorlar, şanzıman aynı şekilde. Performanslı araba istiyorsanız iki bin dizellere geçmek zorundasınız. Ses sistemi gayet iyi. Burmester. Hoparlörleri görüyorsunuz. Tweeter'lar da burada. Harika bir ses sistemi var. Ambiyans zaten süper. Akşam da video çekeriz bununla alakalı. Ee, koltuklar özel koltuk. Standart koltuklardan değil. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi dikiş aralıkları farklı. Ee, başka ne diyebiliriz? Geri kalan şeyler bütün Mercedes'lerde olan. Ee, ekstra ne var onları düşünüyorum. Ekstrada bir offroad menümüz var burada. Bu da gayet şık görünüyor. Güzel görünüyor. Benim hoşuma gidiyor. Şeffaf kaput yok. Onun olmasını isterdim. Şeffaf kaput da güzel oluyor. Akşamleyin bir video çekmek istiyorum. Gece. Gece ambiyans daha güzel biliyorsunuz. Araçta Mercedes Me uygulaması olsaydı uzaktan çalıştırabilecektik. Ama şansımıza bizim araçta çalışmadı. Bilmiyorum, son zamanlardaki araçların çoğunda Mercedes Me'nin olduğu söyleniyor.
Ee, şuradan da masaj yaptırabilirim arabaya. Hangi masajı istiyorsam hem sürücü hem yolcu tarafını yaptırıyorum. Benimkini yapsın bu arada. Son zamanlarda alan araçlarda Mercedes Me var fakat bazılarında çalışmıyormuş. Bizimkinde de çalışmamayanlara denk geldik. Yapılacağı söyleniyor ama hala yapılmadı. Ee, Mercedes bu sıkıntıyı bir gideremedi, gitti. Bu teknolojik şeyi, sorunu çözemedi. Yakında bir gece videosu çekeriz. O zaman yine biraz daha detaylı konuşuruz. Sormak istediğiniz sorular olursa cevaplayabilirim. Yorumlara yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, akşam videosunda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.